Merhaba arkadaşlar, biz sürpriz kaşık şeylerin operasyonu kurduk. Ee, küçük işletme olacak, tatlı olacak ama. Ee, böyle boncuklarımız, şeylerimiz falan var. Burada kağıtta yazıyor. Böyle. Şimdi biz bir kaşıkta ne kadar sürpriz olduğunu göstereceğiz. Düştü. Bunları da alalım. Şimdi hmm, bak biz su sayılıp gelelim. üç tane, üç tane sticker koyacağız. Şuraya koyalım. Bunları yerine koyalım.
Şu topluluklardan sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi tane var. yedi tane küçük silgiden. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, şöyle yedi.
İçine koyduk eşyaları. Şimdi şu beyaz toplardan sayıyoruz. bir, üç, dört tane var. dört tane alalım. Keçeli kalemmiş. dört
bir, iki, üç, şöyle dört tane.
koyduk.
Bir tane uçlu kalem.
Şuradan alalım. Böyle. İki tane de bundan çıkmış. Bu neymiş? Takı. İki takı. İki tane de takı koyalım.
Şöyle iki tane de takı seçeceğiz.
Şöyle bir tane çiçekli, bir tane Türk bayraklı seçtik. Bunları da ekliyoruz.
Tamam.
Siparişimiz tamamlandı. Size sipariş vermek için takip etmek ücrettir. Takip edip yorumlara yazmayı unutmayın. Ekliyoruz. Böyle koyduk. Sipariş vermek için takip etmeyi unutmayın daha dediğim gibi. Bay bay.